Bizim devlet anlayışımızda devlet insan için yaşar. Çünkü insan yaşarsa devlet de yaşar. Ve devletin iki temel görevi vardır. En öncelikli görev vatandaşların can güvenliğini sağlamaktır. Sınır güvenliğini sağlamak, can ve mal güvenliğini sağlamak, güvenli şehirlerde, güvenli evlerde barınma imkanı sağlamak, bunların hepsi devletin öncelikli görevidir. İkincisi ise toplumsal refah ve dayanışmayı sağlamaktır. Dar gününde vatandaşına kucak açmak, kanayan yaraları sarmak, düşeni ayağa kaldırmak, kimseyi arkada bırakmamak, bilhassa kimsesizlerin kimsesi olmak devletin diğer önemli görevidir. Devlet bu görevlerini milletin belli bir süreyle yetki verdiği hükümetler eliyle yürütür. Ülkemizde yaşananlar yürütme görevini taşıyan Erdoğan'ın görevini ihmal ettiğini artık ortaya koymuştur. Bu hükümet milletimize depreme dayanıklı şehirlerde, güvenli evlerde oturma imkanını sağlayamamıştır. Depremin ardından da milletimiz enkazın altında canıyla boğuşurken milletimizin yardımına koşamamıştır. Erdoğan'ın yirmi yıllık muktedir dekoru afrasıyla, tafrasıyla, cakasıyla, kibriyle depremde enkaz altında kalmıştır.